Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, fitre miktarı ne kadardır? Fitre miktarı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin küçük çocuklarınız ve büyük olsun, küçük olsun köleleriniz için buğdaydan yarım sağ arpa ve hurmadan ise bir sağ veriniz hadisi şerif ile sabit olmuştur. Bir sağ günümüzde yaklaşık olarak 3350 gram, yarım sağda 1665 grama tekabül ediyor. Şimdi tabi fitre miktarını Diyanet İşleri Başkanlığı ayarlıyor. Bu senede 130 lira diye biliyorum, görmüştüm. Bunu ne yapmamız lazım? Kendimiz için, eşimiz için, çocuklarımız için efendim vermemiz lazımdır. Çok önemlidir. Ramazan orucundaki eksik gedik hata kusurları bu telafi ettiriyor. Yani çok hikmetleri var bunun. Kardeşlerim, bunu tabi bayramdan evvel vermek lazımdır. Fıtır sadakası ne zaman verilir? Fıtır sadakası Ramazan bayramının birinci günü fecrin doğuşundan itibaren vacip olsa da fakirler bu sadakayla bayram namazına çıkmadan önce ihtiyaçlarını tedarik etmeleri için bundan birkaç gün, hatta birkaç ay veya sene evvel de verebilirler. Evet. Fıtır sadakası buğday, arpa, hurma veya üzüm olarak verilmesi zorunlu mudur? Cevabı, fıtır sadakası buğday, arpa, hurma ve üzümden verilebildiği gibi bunların yerlerine kıymetlerinin verilmesi de caizdir. Yani para olarak. Hatta daha iyidir. Ancak fakirler bu şeylere ihtiyaç duyarlarsa kıymetlerini değil bizzat bunları da vermek daha iyidir. Yani hani fakire arpa lazımsa, buğday lazımsa, hurma, üzüm lazımsa bunu vermesi daha iyidir diyor. Ama para olarak da verirse bu da güzeldir. Vaktinde ödenmeyen fıtır sadakası borcu nasıl ödenir? Cevap, fıtır sadakasını bayramdan önce ödemeye gayret etmelidir. Ancak bayramda da ödenemeyen fıtır sadakası daha sonra da ödenebilir. Çünkü fıtır sadakasının vakti ömür boyunca devam eder. Mahmud Efendi Hazretlerimizin infak hassasiyeti. İnfak, Rabbimiz Teala Hazretlerinin rızasını kazanma niyetiyle kulun maddi manevi yaptığı harcamaların ifadesidir. İnsan Allah Teala'ya ulaştıran ibadetlerin bir nevi de mali ibadetlerdendir ki, sevgililer sevgilisinin hayatı siretlerinde de bizzat kendileri tarafından icra ile sahabesine göstermiş olduğu sünnet-i seniyeleridir. Varlığın en üst mertebesini temsil eden insanın bu derece kıymette olması, numune-i imtisal olarak malı ve canı ile tabi olduğu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sebebiyledir. Bu sebebe bağlı kalan insan, Yaratanın hoşnutluğunu kazanır, dünya ve ahiret saadetine erer. Veli olmak peygamber tavrı gerektirir. Dini yaşamanın yanında kalp ve ruhlarda yaşatılması da bir o kadar mühimdir. Mahmud Efendi Hazretlerine bazen zarf içerisinde hediye verilir, kabul ederlerdi. Bir müddet sonra bir ihtiyaç sahibi gelip yardım talep ettiğinde gelen kişiye kendine verilen hediyeyi miktarına bakmadan takdim ederdi. İnfakı yaygınlaştırmak için çalışırlardı. Bu davranış insanı cömertliğe teşvik eden bir tavırdır. İnfak sünnetini kişilerde icraya memur kılıyor ve hemen her gün cömertlik ahlakının tekke mensuplarında yerleşmesini sağlıyorlardı. Buyurulmuştur ki Allah Teala'nın kullarında görmek istediği sıfatların en güzeli cömertlik sıfatıdır. Rabbim Celle Celaluhu bizleri de cömert kullarından eylesin. Amin. 2021 yılına ait İsmail Ağa takvimi vardı kitaplığımda. Onu yanıma aldım. Buradan paylaşım yapıyorum. Şehit Hızır Efendi hocamızın sohbetlerinden kısa bir bölüm. Allah Celle Celaluhu bizi günah işlememiz için yaratmadı.
İnsan beşerdir, ufak tefek hatalar yapar. İnsan hata etmek ve unutmaktan mürekkeptir. Mevla Teala tövbemizi istiyor, tövbe etmemizi istiyor. Bizi ana babamızdan çok seven Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri affetmek için adeta bahane arıyor. Eğer tövbe etmezsek intikam alır. Bosna Hersek gibi oluruz. Amel yapmayınca itikat gider buyurmuş. Rahmetullahi aleyh. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Amin. Hasan el Basri Hazretleri buyurmuş ki, İnsanlar arasında kendisini zemmeden, kötüleyen kimse hakikatta ne mütevazı adam dedirterek kendini övmek istemektedir. Bu ise riya alametidir buyurmuş. Allah muhafaza eylesin. Abdülkadir Geylani Hazretlerimiz şöyle buyurmuş. İnsanları irşad etmek lafla değil, gönülden halis bir inanış ve iştiyakla gerçekleşir buyurmuş. Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu şöyle buyurdu. Erkeklerin cübbe, şalvar giyip sarık sarmaları, sakal bırakmaları yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin nişanıdır. Efendi Hazretlerimiz şöyle buyurdu. Maalesef değil teheccüd namazını kılmak, geceleri kısa olan Ramazan günlerinde sahur yiyip de sabah namazını kılmadan yatanlar var. Gecelerin kısalması senden namazı kapıyor da yemeği niye kapamıyor? Aman dikkat edelim, geceler daha da kısalacak buyurmuş. Şu anda geceler kısa değil kardeşlerim, uzundur. Mutlaka gece uyandığımız zaman, sahura kalktığımız zaman mutlaka iki rekat da olsa teheccüd namazı kılalım. Abdest aldığımız zaman teheccüd namazını kılmadan evvel iki rekat abdest şükür namazı kılalım. Ondan sonra teheccüd namazı kılalım. Nafile namazları kılmak için abdest aldığımızda mutlaka başında iki rekat abdest şükür namazı kılalım kardeşlerim. Nafileler önemli. Efendim, Hazreti Bilal Efendimiz'e Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, ya Bilal senin cennette takunyaların sesini işittim deyince, böyle bir hadis-i şerif var. Sen ne amel işledin ki deyince, öyle bir şey amelim yok ama ya Resulallah ne zaman abdest aldıysam peşine iki rekat şükür namazı kıldım buyurdu. İşte bu namaz o namaz kardeşlerim. Günahların affedileceğine, Daha nice hikmetlerin verileceğine dair faziletli bir namazdır. Mutlaka abdest alıp iki rekat abdest şükür namazı, ardından da teheccüd namazı kılıp dua edelim kardeşlerim. Evet. Yine Mahmud Efendi Hazretlerimizden bir söz. Şalvar giymekten utanırsınız. Sakal, cübbe, çarşaf, uzun entari. Sen bunları giymekle bakın İslam kıyafeti budur. Ben Müslümanım. Benim sağlığımda İslamiyet'e kimse yan bakamaz demek istiyorsun buyurmuş. Hakikaten de hele bu zamanda kafirlerin, din düşmanlarının, şeriat düşmanlarının cirit attığı bir ortamda efendim onları çatlatmanın, patlatmanın, Efendi Hazretlerimizin deyimiyle başına balyoz vurmadan beter etmenin yolu nedir? Sünnet-i seniyeye ittiba, yani dinimizi yaşama. Dinimizi yaşarsak efendim başımızda sarığımız, takkemiz olursa, üzerimizde cübbemiz olursa, kadınlarda çarşafı şerif olursa efendim bunları gören din düşmanı, şeriat düşmanı ne yapar? Çatlar, patlar. Bu kafirler, bu din düşmanları çok hasettirler, kıskançtırlar. Kendileri Müslümanlığı yaşamazlar, Müslüman da değillerdir ama Müslümanların da İslamiyet'i yaşamalarını hazmedemezler, haset ederler, çekemezler. Aslında onlar da biliyor yani hak din İslam'ın olduğunu ama işte nefislerine yenik düşmüşler efendim, kendileri yapmıyor. Cehennemin dibine gireceklerini biliyorlar bu şekilde dinsiz, imansız. Sen de Müslüman olarak İslamiyet'i yaşadığın zaman bunu hazmedemiyorlar, çekemiyorlar, kıskanıyorlar. Ne yapalım? Onları çatlatmaya devam. Allah'ım Celle Celaluhu son nefesimize kadar sünnet-i seniyye üzere dinimizi güzel şekilde yaşamaya muvaffak eylesin. Amin. Dinsiz, imansızlara da Allah'ım hidayet nasip eylesin. Yani ne diyelim? Ne diyelim yani? Değil mi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim Subhanallahi ve bihamdihi manası Allah'ı hamd ederek her türlü noksanlıktan tenzih ederim derse onun için cennette bir hurma ağacı dikilir. Kardeşlerim, bu Subhanallahi ve bihamdihi zikri Çok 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 önemlidir. Akşam ezanına yarım saat kala ne kadar diyebilirsek. Yani ben kendim elime tesbihi alıyorum o zaman. 100 kere estağfurullah, estağfurullah diyorum. Ardından 100 kere Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahi ve bihamdihi. Ondan sonra 100 kere bitiyor. Tekrardan estağfurullah, estağfurullah, öyle öyle bayağı bir yapmaya çalışıyorum. Sizlere de tavsiye ederim kardeşlerim. Allah kabul eylesin. Yalnız sabah namazının farzıyla sünneti arasında sade Subhanallah ve bihamdihi desek olur ama şöyle dememiz lazım. Öyle buyuruldu. Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim estağfurullah ve etubu ileyh. Bu şekilde diyelim 100 defa. Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim estağfurullah ve etubu ileyh diyelim kardeşlerim. Ama akşam sade Subhanallahi ve bihamdihi diyelim. Evet. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan gelen bir hadis-i şerifte Buhari'de, ümmetim kıyamet gününde abdestin izi olarak yüzleri ve kolları parlak bir vaziyette çağrılacaktır. Öyleyse kimin parlaklığını çoğaltma imkanı varsa, parlaklığını çoğaltma imkanı varsa çoğaltsın. Ya bak işte abdest alınca, namaz kılınca orada insanlar buradan belli olacak. Yüzleri, kolları parıl parıl parlayacak. İşte bunu çoğaltın. Nasıl çoğaltalım? Beş vakitle yetinmeyelim. Nafilelerde, kuşluk namazına, teheccüd namazına, abdest şükür namazına, evvabir namazına, kabir nur namazına, bunları da kılarsak Allah'ın izniyle ahirette o azalarımız parıl parıl parlar. Allah'ın parlayan kullarından eylesin. Amin. Evet. Efendi Hazretlerimizin yine bir sözü dikkate calip. Bir günde yaşasak tarikatla yaşayalım buyurmuş. Ya. Evet. Büyük bir nimet tabi. Bu kadarla iktifa edelim kardeşlerim. Allah'ım Celle Celaluhu okuduklarımızla amele muvaffak eylesin. Amin. Hayırlı sabahlarınız olsun. Selam ve hürmetlerimi arz ediyorum. Dua eder, dua beklerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.